Sağlık uygulama tebliğinde yapılan reformlar sayesinde karşılanan sağlık hizmetleri genişlemekte, geri ödeme kapsamına alınan ilaç sayısı her geçen gün artmaktadır.
iki binli yıllarda bedeli ödenen ilaç sayısı üç bin dokuz yüz seksen altı iken hali hazırda sekiz bin sekiz yüz yetmiş üç ilaç geri ödeme kapsamındadır. Bu ilaçların sekiz bin dört yüz yetmiş beş adedi yurt içi ilaç listemizde, üç yüz doksan sekiz adedi ise yurt dışı ilaç listemizde yer almaktadır. iki bin on iki yılından günümüze yapılan reformlar sayesinde gazi, vazife ve harp malullerine yönelik birçok düzenleme hayata geçirilmiştir. Köy korucularının hastanelere doğrudan başvurması sağlanmış, yeşil kartlılar genel sağlık sigortası kapsamına alınmış, gelir testi zorunluluğu kaldırılarak tekli prim sistemine geçilmiştir. Geri ödeme kapsamına alınan sağlık hizmetlerinin sayısı artırılmış, tıbbi cihaz listelerinin kapsamı genişletilmiş, çölyak hastalığı besinleri, yetişkin ve çocuk hasta alt bezlerinde nakdi ödeme yöntemine geçilmiştir. Tüp bebek tedavisinde deneme sayısı ikiden üçe çıkartılmış, diş tedavilerinde yeni düzenlemeler yapılmıştır. Yurt dışı tedavilerdeki süre kısıtı ortadan kaldırılarak yeni düzenlemelere gidilmiştir. Beşeri tıbbi ürünler kurumca yurt dışından getirilmeye başlanarak S M A tip bir, tip iki ve tip üç hastalarının ilaçları geri ödeme kapsamına alınmıştır.
Son yapılan değişikliklerle birçok kanser ilacı geri ödeme listesine dahil edildi.
Kanser cerrahisinin işlemleri kapsamında ilave ücret alınmaması yönünde düzenlemeler yapılmıştır. Trafik kazasında yaralanan hastalarımız için sağlık hizmeti bedelleri üniversitelere bağlı hastaneler ve diğer bütün resmi ve özel sağlık kurum ve kuruluşlarında sundukları sağlık hizmeti bedelleri kazazedenin sosyal güvencesi olup olmadığına bakılmaksızın kurumca karşılanmıştır. Madde bağımlılığı tedavisinin geri ödemesinde önemli adımlar atılmış, sağlık hizmeti sunucuları ile elektronik ortamda yapılan uygulamalarda artış sağlanmıştır. Geri ödeme listelerinde yer alan ilaç sayıları arttırılmıştır. Covid on dokuz ile mücadele kapsamında sağlık uygulama tebliğinde gerekli düzenlemeler yapılarak hem vatandaşımız hem de sağlık hizmeti sunucularına destek sağlanmıştır. Genel sağlık sigortası kapsamı genişletilerek sağlık hizmetine erişim kolaylaştırılmış, elektronik reçete, elektronik rapor, elektronik sevk sistemi ile otomasyon ağı genişletilmiştir. on Temmuz iki bin yirmi beş tarihinden itibaren kemoterapi ve hedefe yönelik tedavilere göre daha etkin olup yan etkisi ise daha düşük olan beş adet immünoterapi ilacı yirmi beş farklı kanser endikasyonunda kullanılmak üzere geri ödeme kapsamına alınarak dünya standartlarındaki tedaviye halkımızın erişimi sağlanmıştır.